Annedir yüreği fazla dayanamaz. Herkes bıksa benden,
Nereye koyduysam oradadır.
Öper
Ben bilmem, babana sor.
unutur kalbinde.
Bir kere de ben söylemeden yap. Kime çektim bilmem ki.
Yüreği fazla
Hadi benim için bir kaşık daha ye.
Herkes bıksa benden,
Üflenmez anneye. Ayağına çorap giy.
kalbinde. Annem burada bir şey olmaz.
Bak hiç söz dinliyor mu? Sen gitme, arkadaşım gel.
Kusurumu
Anne olunca anlarsın. Senin iyiliğin için söylüyorum bunu. Bırak artık o tableti elinde. Odanı topla. Aynı dayısına çekmiş. Aynı halasına çekmiş. Ben sana değil çevreye güvenmiyorum. O tabak bitecek. Öpeyim de gitsin. Soğuk su içme. Sakın terleme. Bir kaşık kaldı, aç ağzını. Basma orayı, yeni sildim yerleri. Çok çikolata yeme. Cevap verilmez anne. Seni ben doğurdum. Oh, iyi ki doğurmuşum.